Kızımın peşini bırakmak için ne kadar istiyorsun? Benim Söyle. aşkım satılık değil ve ben facire kız vermem. O kendi isteğiyle benim oldu. Ben vermeden kimsenin olmaz. Hani satılık değildi? Kes ulan! Her şey para mı be? Celil, baba. Cavit haznedar oğulları olur Bu herifin kızını evlendirsen, seni evlatlıktan reddederim. Bu sizin oğlunuz mu? E canım baştan niye söylemiyorsun ya? Tamam verdim kızı. Onun için her şey var Reddet beni baba. O zaman otomatik ben mirastan mahrum kalıyorsun salak. Vallahi mı? Öyle mi baba? E öyle. O zaman kötü bak. Ne oldu? Hani para olmasa da olur da ha? Tamam ulan. Onun için her şey var. Reddet beni baba. E o zaman direkt fakir oluyorsun. Ben fakire kız vermem dedim. Ya yani resimde ama, ama yani. Vay ama. Ne yapacağız şimdi? Bilemem. Ben de bilemem. Daha beni reddetmediğine göre şu an zenginim ben. E evet aynen. O zaman ben hazır zenginken sen bana şimdi kızı ver. E sen de zaten ellendikten sonra reddedeceğim diyorsun. Bana uyar. Zaten senin damadın olunca holdinge çökerim. Tamam. <laughs> Tamam hadi. Zeki çocuk. Bizim gibi mal değil. Bizde sen mi olsun. Hisseler bana kaldı. Bana mı girdi yani sadece? Aynen. <laughs>